Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evradiyalden geçerek ben Ravzana geldim. Evladı yalden geçerek ben Ravzana geldim. Ahlakını methetmeden Kur'an diye sevdim. Ahlakımı methetmeden Kur'an diye sevdim. Kurbanın olam Şah Resul, kovma kapından. Kurbanın olam Şah Resul, kovma kapından. Didarına müştak olan Yezdan diye sevdim. Didarına müştak olan Yezdan diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Tanıyamadım hakkıyla Allah'ı, sevemedim layıkıyla Resulullah'ı. Yüzüm yok huzurda yer almaya, merhametine muhtacım ya Resulallah. Senin gibi tanıyamadım alemi, senin gibi yaşayamadım yılları, senin gibi sevemedim kulları. Sevgine muhtacım ya Resulallah. Gönlüm kırık, gözüm yaşlı, artık ömrümün sonbaharı, şimdi vuslat zamanı, şefaatine muhtacım ya Resulallah, şefaatine muhtacım ya Nebiyallah, şefaatine muhtacım ya Habiyallah. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. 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 Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allah Allah Allah, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah.